Ne eksik?
Sinyal.
Başka? Si- Bak sinyali ben görmedim ama.
Sinyal eksik.
Başka?
Biri aldım.
Tamam başka? Ne ne eksik? Neden kalkamıyoruz? Kal Yok kalkarız ama bir eksiğimiz var şu anda.
Debriyaja basıyorum. Ne eksik?
E bak bakalım şöyle sağına soluna.
Ne eksik ya?
Bul. Ben karışmıyorum.
Hayır bulamam.
Bulursun. Bak buldu görüyor.
<laughs>
<laughs> Demek ki arayınca bulunuyor.
Tamam tamam buldum. Ama kameraların önünde farklı oluyor.
Bırak kamerayı. Biz e,
Evdeki gibi olmuyormuş.
evde araba mı kullandın?
Hayır öyle.
<laughs> Pencere. <laughs> Yanlış anlama bak. Şaka yapıyorum.
Yok yok anlamadım.
Hani gel sağdan gelsene.
Tamam.
Sağın boşsa sağdan.
Tamam.
Bazıları araba yarışı falan oynuyor ya şeyden.
Hı hı.
Bilgisayardan falan.
Evet.